Selamun aleyküm. Herkes selam, selamun aleyküm. Herkes selam, selamun aleyküm. Neyse. Herkes selam arkadaşlar. Bugün birinci bölüm şey yapıyoruz. Biri Abo Paris. Bugün Brawl Pass'te 27. kademeye kadar ben geldim. Bugün bunları toplayacağız. Başka gün ise yani bilemem. Bitirdiğim zaman burayı, o zaman ikincisi gelecek. Videonun o zaman şimdi başlayalım buradan. Arkadaşlar shorts'umu izleyen bilir. Benim amcam ameliyat falan oldu ayağından. Ayağı kırıldı diye. Her like bir geçmiş olsun. Yani iyileşecek yarın. İyi, iyi şu an daha. Yarın taburcu edilecek. O videoyu attığımdan beri işte hastanede. O günün gecesi gece 2'de halı sahada ayağını kırmış. Ha, ben uyudum, hiçbir haberim yoktu. Babamla telefon çalınca gitmiş. Babam 2 gündür orada amcamın yanında kalıyordu, şimdi babaannem kalıyor işte öyle. İyileşecek. Bir gelsen tamam, gelme istemem, bırak öyle yarım. Ana! Oh be. Çiz. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim geceleri aklımdan. Bırakmış her şeyi geçtiğim aklımdan. Kötüyüm bu ara, ellerinde tut en. Ben nedense hep biz ananı. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Arkadaşlar şöyle güzel. Ah, tamamdır. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Bum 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 mastike ke fodi Dvava fantastike bu rapçiler otostike. Devamını söylemeyelim. Elmas sayımız kaç? 448. Bir gelsen tamam, gelme istemem. Bırak biliyorum, gelme istemem. Arkadaşlar baksana benim kaşlarım nasıl kalkıyor.
<laughs> İçimden bir ses bundan efsanevi çıkacak diyor. Demiyormuş. <laughs> Ha, ne kadar komik ki. Ben mal mıyım acaba ya? Bırakma şersin geçtiğinden. Ne oldu lan? Ne yapayım yazan herif? İsmini bilmiyorum. Ne oldu lan ne kolay? Sana koymak ne kolay. Anana. Ha, star hediyesini vermedi. Arkadaşlar oyun bug'a girdi galiba. Ha, star onu verdi. Şimdi bakmadım ne çıktı. Ne çıktı, rare mı? Şimdi beyler 1000 kredimizi alıyoruz. Çünkü destanslarım full. Hadi be efsanevi ya. O kadar açtık. Püh Allah. <laughs> Neyse herhalde ki. O zaman burayı açınca başka videoda görüşürüz. Bay bay. Canlar. <clears throat> Bekle kapak o tarafı alayım. Tamam, aldık.